Merhabalar, Özgür Demirtaş ben. İlk önce kendimden bir bahsetmek istiyorum. Kimim ben? Ben bir finans profesörüyüm, yani bir akademisyenim. Ama birden fazla şapkam var. Şapkalarımdan biri, az önce söylediğim gibi finans kürsü başkanlığı. Kürsü başkanı deyince böyle bir şeyin başkanıymış gibi anlaşılıyor. Aslında öyle değil. Bu İngilizceden bir çeviri hatası diyelim. Kürsü başkanlığı profesörlüğün yanına verilen bir ünvan. Yani araştırma alanında daha aktif olduğunuzu gösteriyor. Neyse, birinci şapkam finans profesörlüğü, Sabancı Üniversitesi Finans Kürsü Başkanıyım. Aynı zamanda birçok şirkete danışmanlık yapıyorum. Bu danışmanlıkların çerçevesi oldukça geniş. Finans ve makroekonomi alanında ve strateji alanlarında olabiliyor. Onun dışında banka yönetim kurulu üyelikleri yapıyorum. Birçok derneğin yönetim kurulunda aynı zamanda görevim var. Onun dışında neler yapıyorum? Onun dışında kendi kurduğum bir finans merkezim var. Yine üniversite altında. Onlarla ilgileniyorum. Ve aynı zamanda da en çok sevdiğim şapkalarımdan biri bir keynote speaker'ım. Yani şirketlere konuşmalar yapıyorum. Hangi şirketlere konuşmalar yapıyorum? Vallahi çerçevesi oldukça geniş. Reel sektörden tutun finans sektörüne kadar. Sigorta şirketlerinden tutun turizm sektörüne kadar. Efendim tekstilden tutun otomobil sektörüne kadar. Aklınıza gelebilecek birçok sektöre bu konuşmaları yapıyorum. Şimdi gelin bu konuşmalarda nelerden bahsettiğimi, nelere yanıt aradığımı, neleri öğrenmeye ve öğretmeye çalıştığımı hep beraber görelim. Blockchain, kripto paralar, Metaverse, merkeziyetsiz finans. Bunlar nedir? Şirketler için ne anlama gelir? Kişiler için ne anlama gelir? Şöyle bir eski kayıtlarıma baktığım zaman bana 2017, 2018, 2019, 20 ve 21'de sorulmuş blockchain hakkında ne düşünüyorsunuz diye. Hepsinde aynı yanıtı verdiğimi gördüm. Blockchain bir devrimdir demişim. Hala da aynı şeyi söylüyorum. Peki blockchain niye bir devrim? Kripto paralar, coinler, tokenlar bizim için neden önemli? Şirketler için neden önemli? Sadece finans sektörü için değil, reel sektör için bile neden önemli? Blockchain hangi problemlere hayatta çözüm getiriyor? Peki bundan sonra ne olacak? Şu merkeziyetsiz finans dediğimiz şey nedir? Ne yani? Bu gerçek hayatta gördüğümüz bankalar, sigorta şirketleri, borsalar bir bilgisayar kodu içine sığdırılabilir mi? Eğer bu yapılırsa şöylesine ilginç bir şey ortaya çıkmıyor mu? Bugün dünyada bankalar, koca koca bankalar, koca koca gökdelenlerin parasını vermek zorundalar. Binlerce insanı çalıştırmak durumundalar. Kıdem tazminatı, elektrik parası, su parası bunları ödemek zorundalar. Ama merkeziyetsiz finansta bir bilgisayar kodu içine sıkıştırılabilen bir banka bunların hiçbirini ödemek zorunda değil. Bu bir devrim değil de nedir? Peki finans sektörü bundan nasıl etkilenecek? Peki reel sektör bundan nasıl etkilenecek? Bundan sonra ne olacak? Hangi sektörün blockchain ve merkeziyetsiz finans konusunda neler yapması lazım ki geleceğe kalabilsin? Bu devrimi yakalayabilsin, ıskalamasın. İşte tüm bunların detaylarından bahsettiğim blockchain, metaverse ve merkeziyetsiz finans özelinde hazırladığım sunumlar da mevcut. Tabii bu sunumlarda ne kadar detaya inileceğini şirketle beraber oturup konuşuyoruz. En ince detayına kadar bunun provasını yapıyoruz ve ortaya da bence çok güzel bir ürün çıkıyor.